Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir trade up videosuyla karşınızdayım. Önceki trade up videomuz çok izlendi. Kanala abone olanlar oldu, videoyu beğenip yorum atanlar oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yukarı kartlara koyalım, sağ üst tarafa veyahut da sol üst tarafa. Orada birinci videomuzu izlemeyenler varsa izleyip %92'lik kazanma olasılığıyla trade up'ımızı izler. Şimdi bu trade up'ımızda %90 kazanma olasılığı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. 5 tane Prizma 2 koleksiyondan ve 5 tane parçalanmış koleksiyondan kullandık arkadaşlar. Ekranda gözüken 10 silah. Toplam bunun maliyeti ise 18 TL 75 kuruş falandı, 76 kuruş falandı arkadaşlar. Ve bize maksimum minimum ne kadar çıkar onu şimdi gösteriyorum. Bu kısımda arkadaşlar biz almış olduğumuz silahları test ederek gelme olasılıklarını hesaplıyoruz. Bakın, envanterde gördüğünüz silahlar aynı floatlarla girdim. Gördüğünüz gibi. Ve bana gelebilecekleri gösteriyor. Hepsi fark ettiğiniz gibi gelebilecek silahların hepsi factory new. Ve %90 kazanç, kar var. %10'luk zarar ise şu silah. P2000 gelirse Prizma 2 koleksiyonuna ait. Bu beni batırıyor. Onun dışındakilerin hepsi kar arkadaşlar. Bunu hatırlatmak istedim. Ayrıca 0,07'den aşağı olması lazım Factory New gelmesi için. Bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Arkadaşlar doğru floatlara bulamadığı için, doğru floatlardaki silahları bir araya getirmediği için zarar ediyorlar. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi trade up'ımıza geçelim. Trade up'ımıza geçelim arkadaşlar. Oyuna girdik. Gördüğünüz gibi tüm silahlar burada. Şimdi trade up'ı yapmaya başlayalım. Tek tek yerleştirelim arkadaşlar. Diyecektim. Şu yeni olanları yerleştirelim. Onları önceden aldım, diğerlerini herhalde. Unutmuşum bakın. Tekrar bir göz atalım. 10 tane silah. Doğru mu? Doğru. Umarım çok iyi çıkar arkadaşlar. Ya Allah bismillah. 3, 2, 1. Tıkladım.
Güzel. Güzel arkadaşlar. Bakalım, tahminimce kârdayız. Güzel arkadaşlar, kârdayız. Bu benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar 2 dolar 60 sent falandı. Yine kârdayız sonuç olarak. Silahı topladık, yani bir kere vergi vereceğiz. Onun dışında sıkıntı yok. Bir inceleyelim. Bakalım float değeri ne? Şurada hepsi gözüküyor. Bakın float değeri de iyi. Tek 10. O, şu görünüşü, arkadan görünüşü çok güzel zaten bu silah. Parçalanmış koleksiyona ait. Steam'deki fiyatına da şimdi birazdan bakalım. Bakalım arkadaşlar, Steam'deki değeri şöyle göstereyim. En düşük 20.73'ten satışa koyulmuş. Bir önceki satışı ise 20.42 idi aslında. Şurada vardı, gelirken gördüm. Hemen satıldı arkadaşlar o. Direkt satarsam gördüğünüz gibi 18.52'ye satılıyor. Ama satmam. 22'den koyarım arkadaşlar. 21'den 22'den satılmasını beklerim. Satılıyor yani. Bakın burada da şurada tümü dediğimde bakın ilk çıktığında bu 99 liraymış. Şimdi daha 4 gün önce 28 liraya satılmış. Diyorsunuz ki arada niye böyle yükseliyor? Çünkü factory new olup float değeri düşük olanı adam alıyor. Niye? Kendisi de trade up yapıyor. Bunun bir üstünde daha trade up var arkadaşlar. Tabi onlar yüksek meblağlar, onu söyleyeyim. Bu hafta kaça satılmış? Gördüğünüz gibi 28'e, 28'e, 22'ler. Ortalama 21-22 aralığı gördüğünüz gibi. Biz de bu aralıkta satmaya çalışırız. Güzel bir trade up oldu arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumları yapın arkadaşlar. Ve umarım bir sonraki trade up'ımız daha karlı olur. Şu an zarar etmedik. Çok kar da etmedik, onu söyleyeyim. Yani belki 1 TL kar ettik. 2 TL kar elde ettik. Ama normalde eğer Mach 7 gibi bir silah çıkmış olsaydı yaklaşık olarak 15-17 TL arasında bir kar elde edecektik. Olmadı. Bir sonraki videoda umarım daha fazla kar elde ederiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.